Ben Fatih Arda İpçioğlu. Yaklaşık sekiz yaşından beri işte ilk önce kayak, alp disiplini, daha sonra da kayakla atlama branşıyla ilgilenen insanların genel olarak bildiği Uçan Türk. yirmi altı yaşındayım. Erzurumluyum. Üniversiteyi Erzurum Atatürk Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde bitirdim. Yüksek lisanslı Erzurum Atatürk Üniversitesi Kış Sporları Enstitüsü'nde e, yaptım. E, hala da ülkemi kayakla atlama branşında temsil ediyorum. Evet, kayakla atlama özellikle Türkiye'de çok yeni bir branş. E, yurt dışında işte Amerika'dan Çin'e kadar uzanan bir branş. E, çok köklü ve çok da e, popüler bir branş Avrupa'da. E, biz de bu branşın ilk sporcularıyız Türkiye'de. Evet, bir dönem çok çok eskiden yapılmış Erzurum'da. İşte herkesin bildiği tahta rampadan. Ee, daha sonrasında e, o zamanki mevcut şartlardan dolayı rampa e, kullanılamaz hale gelmiş. Ee, biz de iki bin dokuz yılında ben başladım bu branşa. iki bin on bir Üniversiyat, Erzurum'da gerçekleşen Üniversiyat oyunları vesilesiyle başladık bu branşa. Çünkü yeni bir branş açılacaktı. Ee, daha sonra yaklaşık sekiz yaşında başladıktan sonra bir dört beş yıl sonra bacağımı kırdım bu branşta. Ee, ondan sonra yani genel olarak bırakmam yönündeydi tepkiler. Ama ben daha sonradan tabii tekrar e, devam etmek istediğimi ailemle görüşüp tartıştıktan sonra e, branşa devam ettim ve bu branşta da işte ülkemize ilk Continental Cup pu- puanı kazandırdım. Daha sonra ülkemizdeki tarihteki ilk e, kış olimpiyatları iki bin on sekiz Güney Kore Kış Olimpiyatlarına kendi kotamla e, katıldım ve ülkemizi ilk defa kayakla atlamada temsil ettim. E, daha sonra Dünya Kupası'nda birçok e, derece elde ettim. İşte Dünya Kupası puanlarını aldım. Hiç e, bu zamana kadar hiçbir e, Türk sporcunun kayakla atlamada e, almadığı puanlar. Daha sonra iki bin yirmi iki Kış Olimpiyatlarına tekrar kendi kotamla katıldım. Bu iki bin yirmi ikide de her iki rampa yarışmasında da e, elemeleri geçip finallere e, kaldım. E, şimdi de en son işte Avrupa oyunlarında bir dokuzunculuk e, başarısı gösterdik ki keza yani biraz şanssızlık çünkü arkadan esen rüzgarda yarışmayı tamamladım. Bu biraz da şans açıkçası kayakla atlama çünkü dış etkenler çok fazla tabii. Ee, hala daha devam ediyoruz. Şimdi de önümüzde birçok yarışma var. Özellikle şu andaki konsantrasyonumuz iki bin yirmi altı Kış Olimpiyatları. Çok kısa bir süreç var. Elimizden geldiğince hazırlanmaya çalışıyoruz. Tabii ki artık bütün spor branşlarında başlama yaşı çok e, küçük yaşlara indi. İşte beş altı yaşında bile artık insanlar çocuklarını spora yönlendiriyor ki bizim ülkemizde de e, bu şekilde. E, Kayakta da kış sporlarında da bu şekilde olması lazım. Öncelikle çocuklardan çok velilere iş düşüyor burada. İşte çocuklarını spora başlatmaları lazım ta o yaşlarda. E, e, tabii ki ondan da çocuğun yeteneğine ve e, başta fiziksel özelliklerine göre de branş seçimi e, gerekli. E, kayakla atlama çok özel bir branş. Özellikle fiziksel uygunluğun da e, çok önemli olduğu bir branş. E, tabii ki de uçmanın hani tarifi hiçbir şekilde tarif edilemez, öyle söyleyeyim. Bana soruyorlar işte nasıl bir duygu. E, tabii ki çok güzel bir duygu. Hele ki ülkenizi gökyüzünde temsil ediyorsanızsa e, bu çok daha bambaşka bir duygu. Bunu hiçbir şekilde yani ben ilk olimpiyatlara gittiğimde gerçekten o Türk bayrağının gücünü e, omuzlarında hissetmek ayrı bir gurur, tarif edilemez bir gurur. E, Yani bir şekilde çocukları yönlendirmek lazım. Kayakla atlama özellikle dediğim gibi özel bir branş olduğu için biraz da uzun süre gelen bir branş. Çünkü sadece profesyonel olarak yapılan bir branş kayakla atlama. Ama tabii ki eğer sevdiğiniz bir branşsa da bu zehri bir defa aldığınızda vazgeçemiyorsunuz. Avrupa oyunlarından sonra önümüzde e, kayakla atlama yazın ve kışında yapılan bir branş olduğu için e, her iki sezonda da bizim yarışmalarımız devam ediyor. E, şu anda da başlangıç olarak çok iyi bir seviyede başladık. E, önümüzde de iki bin yirmi altıya e, çok az bir süre var. Bu sürede de hep Dünya Kupası yarışmalarında e, ülkemizi temsil etmeyi hedefliyoruz ve artık Dünya Kupası yarışmalarında da ülkemize tarihte hiç olmayan dereceleri getirmek istiyoruz. Özellikle madalya şu anda çok e, odaklanmış durumdayız. E, tabii şu andaki elimizde olan mevcut şartlardan dolayı şu anda kondisyon antrenmanlarımızı yapıyoruz Türkiye'de. E, yurt dışında da hem antrenman hem yarışmalara katılıyoruz. Bu sezon çok iyi geçeceğini ümit ediyoruz. Eğer her şey planlandığı gibi giderse birçok ilki gerçekleştirdik. Daha yenilerini eklemeye devam edeceğiz. E, tabii ki şu anda kayaklı atlama e, sporunda milli takıma şu anda e, Türkiye Kayak Federasyonu, Gençlik ve Spor Bakanlığımız, Türkiye Olimpiyat Komitesi e, bütün destekleriyle bize yardım ediyorlar ve destek sağlıyorlar. Bunun için teşekkür ederiz ama tabii ki bütün e, bu bir artık ekip işi. E, çünkü artık bu düzeydeki yarışmalarda en üst seviyedeki sporcuların artık sporculardan çok ekibi ve arkasındaki desteği yarışır bir nebze. E, tabii ki burada kulübüm Aras Edaş'a da çok teşekkür ediyorum. Yönetim Kurulu Başkanımız Ümit Kiler Bey, Genel Müdürümüz Fikret Akbaş Bey'e çok teşekkür ediyorum. E, artık daha çok desteğe ihtiyacımız var. Bu bir gerçek. E, dediğim gibi çünkü artık iş farklı bir boyuta dönüyor ki bu branş çok detaylı branş olduğu için çok fazla da detayını bilen insan çok az Türkiye'de. E, biz de bu branşın ilkleriyiz, bu sporun dibini ve en üstünde görmüş sporcularız. E, bu konuda başarının biz nasıl geleceğini biliyoruz ama tabii ki tek başımıza da bir şey yapamayacağımızın da farkındayız.
Hani işte bizim işte zaten sen taş fotoğraf çekmiyor. Taş fotoğraf çekmiyor. Böyle geçiyorsun ya şurada geç. Bak bak.
Beraberiz. Arkadaşlar, araç şey
Uh, Prime.
Ich habe den von der Kante gefilmt und das, was ich sehe, macht